Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle um, araba uçma oyunu oynuyoruz. İyi misiniz? Ee, bu ara video atmıyordum. Bu ara atacağım biraz. Ne yapıyorsunuz? Um, bu videoya lütfen bir like atın. Ee, çok istiyorum. Takipçi, e, bana abone olmayanlar da istiyorum. Yakında e, başka şeyler de gelecek Baba Star Roblox gibi. Hep aynı şeyler. Ama değişik şeyler de yükleyeceğim. Sonra belki silerim, başka şeyler yükleyebileyim. E, işte böyle e, bu ara böyle diziniyorum. Size oyunu tanıtayım. Böyle bir oyun. İstediğiniz gibi dizilebiliyorsunuz. Bu video on beş like gelirse sizin için, e, benim için güzel olur. Ee, çok istiyorum video için. Ee, bir gün lütfen bir tane video atacağım. Video atacağım. Belki de bir tane daha video atabileyim. Ee, öğlen gece falan. Ee, lütfen abone olun bu filme. Şimdi arabanın son gücünü dövmek isteyeceğim. Son gücü dövmek istiyorsan başlayalım videomuza. Başladı video. Sonunda başladı arkadaşlar. Zaten daha önceden başlamıştık. Ben size oyunu tanıtmamak için tanıttım aslında ama oyuma yaptım. Böyle video atmıyordum. Ne, neden atmıyordum? Ee, e, Brawl Stars'da güncellemeler oldu. Bayağı şey, video atmadığımda güncelleme bekliyordum ben bayağı. Sizin için güncellemeler geldi. Yeni karakterler çıkardım. Ee, böyle iş. Ee, videoyu şimdi beş dakika sonra bitireceğim arkadaşlar. Bitecek zaten videom şimdi. Eve döndüğümde video bitecek. Ee, çok teşekkür ederim. Attığınız like, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Like atın bir sürü. Ben de istediklerinizi çekeyim. Ee, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Biz de böyle oturuyoruz arkadaşlar Tony yüzünden. Kaza yaptım arkadaşlar. <laughs> Biraz Tony tamam. Yapma Leyla, hayır Leyla hayır. Arkadaşım, arkadaşlar benzinim bitti. Ee, yanımda evdeyim, ne yapayım? Sabah taş saat on iki mi üç saat gibi. Arkadaşlar pardon, reklam çıktı önüme. Ee, onun için pardon. Ama benzinim şimdi bitmez. Benzin var artık. Ee, bu arada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videoyu like atıyor musunuz? Hmm, pardon ama bu ara video atmadığım için çok özür dilerim. Tabletim kırıldı.
Neden? Ee, Ede, Ede bir şey söyleyip ortaya çıkacağız. Yani üst salona. Yani üst salonumuz da var bizim, şaşırmayın buna. Paramız da var bu bir tane. Hadi gençler, bay bay. İyi eğlenceler. Bay bay.